Kim başlıyor? O başlasın. Estağfurullah abi sen büyüksün. Öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen bas <laughs> Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal olsun. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. Ha. Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. <gülüyor> <gülüyor> Gaz fren şanzıman, halim duman. Ha. Sev beni, seveyim seni. <laughs> oh aşk bir otobüs binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. Bana hava atma. Havan kime yabancı? Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. Sollamadanı Sollama ya. beni sollarım seni. Geçme Vay beni ya. ezerim seni. Dünya dikenli bir hayat sevenlerde mi kabahat? ...yaklaşma toz olursun... ...geçme pişman olursun... ...çilemse çekerim kaderimse gülerim... İstedim varmadılar, sen şöpersin evet, dediler... Tamam. ...emeğimiz bilek zoru Allah'ım sen bizi Biz koru... ...aşk bir sudur iç, iç iç kudur... ...aşkı çekene de olur. derdi bilene sor... De olur. ...aşk çekenin yol gidenin... ...kabahat sende değil de olur seni ben. seven de. De olur. ...naber...